Evet gençler, geldik nereye? Sayfa iki yüz yirmi sekizde ne var? Test var. Hemen teste başlıyoruz. Soru bir. Deltoid verildiği zaman ne yapmam gerekiyor? Kenarların ve açıların eşitliğini kullanmam gerekiyor. Hemen kullanmaya çalışalım. Ne demiştik? Açılardan birini verir. Eş olan diğer açıyı senden ister. Taban açılar birbirine eşit. Burası yüz ise burası yüz olmalı. yüzden bunlar elli, elli gelmeli. Şu üçgenin ikizkenar geldiğini biliyoruz ve tepe açım kaç derece? Dikkat et, elli derece. yüz seksen elliyi kullandım, geriye ne kaldı? yüz otuz. Kalan yüz otuzu eşit paylaştıracağım. altmış beşe altmış beş, hikaye bu kadar. Cevap Denizli. Bir deltoid var mı? Var. Yine deltoid varsa, vermişse kenarların ve açıların eşitliğini kullanmam isteniyordur. Kare dediği için yine ben doksanları kondurup kenarların eşitliğine odaklanmalıyım. Kareden buraya çift çizgi olduğu için diğer kenarlar çift çizgi olacaktır. Dikkat et. Kenarların eşitliğini yerleştirdiğimizde boyadığım mavi üçgenin ikiz kenar geldiğini görebiliyoruz. Tepesi otuz olan bir ikiz kenarım var. yüz seksen otuzunu kullandım, geriye ne kaldı? yüz elli. yüz ellinin yarısı burada, yarısı burada olmalı. Yani burası yetmiş beş, burası yetmiş beş. Genelde öğrenciler bu yetmiş beşe kadar geliyorlar. Fakat alfayı göremiyorlar. Orada da kilit nokta şu bak. Deltoid varsa eş uzunluklar var mı? Var. Eş açılar da var. Deltoid'de taban dediğimiz şu açılar birbirine eşitti. E bura doksan ise bura doksandır. doksanın yetmiş beşini kullandın. Alfaya on beş kalacaktır. Geldim soru üçe. Burada ne neye eşit? Adana Bursa'yla Bursa Ceyhan birbirine eşit. O zaman şurada da bir ikizkenarlığımız var. Eşkenar pardon. Deltoid'den köşegenler birbirini dik kesecek. Simetri ekseni burada. Tepeleri birleştiren Bursa ile Denizli. Simetri ekseni kırmızı çizgi. Dolayısıyla açıortaydan ben şu kırk beşleri de kondurayım. Onları yazayım ki şuradaki gizli ikizler kendini göstersin. Burası dört olduğundan burası ne oldu? dört oldu. İkizkenar dik üçgenden burası dört geldi. Artık köşegenler belli. Köşegenlerden giderek alanı yazabilirim ama tabii sen tek tek üçgenlerden gidip üçgenlerin alanlarını da toplayabilirsin. Alan neydi? Şuydu. bir bölü iki çarpı köşegenlerin çarpımı. Şu köşegen sekiz. bir bölü iki çarpı sekiz çarpı diğer köşegen on geldi. E seksen bölü ikiden alan kaç olacak? kırk olacaktır. Buradan cevap Bursa. Geldik dördüncü soruya. dört yine hikayesi güzel bir soru. Yani hikaye derken özü güzel. Çok kullanılan kalıplardan birisi. Bir deltoid var mı? Var. Adana Bursa'yla Bursa Ceyhan birbirine eşit. Dolayısıyla deltoidden şunlar birbirine eşit. Ben bir deltoidin elemanlarını kullanamıyorsam simetri ekseninden yardım alırım. Hemen simetri ekseni çiziyorum. Eş üçgenlerin oluşmasını sağlıyorum ki açıortay bir orantı saklıyorsa onu kullanabileyim. Şimdi açıortay varsa orantının saklandığını biliyoruz. Neydi orantı? Şuydu. Kollar oranı Parçalarla orantılıydı. Tamam mı? Yani x'e üç gelirken x artı altıya, x artı altıya kaç gelmiş? beş gelmiş. Bir daha bakayım. X'e üç gelirken x artı altıya beş. İçler dışlar beş x eşittir üç x artı on sekiz gelecektir. iki x'im on sekiz, x'im dokuz olacaktı. Hikaye bu. Şunu tekrar vurgulayalım, hatırlatalım. Gerek deltoid gerek eşkenar dörtgen fark etmez. Hatta ikiz yamuğu da buna katabiliriz. Orada da köşegen uzunlukları eşit de hatırlarsan. Elemanları kullanamıyorsan köşegeninden yardım alacaksın. Ya bir açıortayı kullandırır, saklar ya dikliği saklar. Onları soru senden ister. Eylül öğretmen tahtaya bir deltoid çizmiş. Tamam. Mesela nasıl çizmiş olsun? Şöyle. Diyor ki sadece bir köşegeni çiziniz ve oluşan üçgenlerden birinin alanını bulunuz. Hmm. Tamam. Farklı köşegenleri çiziyor iki öğrenci. Tamam. Çizim tamam. Şimdi ben tabii burada ihtimaller var mı? Var. Şu var. Mesela öğrencinin biri bunu çizmiş olabilir. Diğeri de şunu çizmiş olabilir. Test edeceğiz. Bakacağız. Farklı köşegenleri çizen Yağız ve Oğuz sırasıyla yirmi ve on buluyorlar. Hmm. Hangisi yirmi, hangisi on? Şimdi şurası on olabilir mi diye düşünelim. Test edelim. Önce olmazı anlatayım. Burası on sa simetri ekseninden burası on, burası yirmi gelir. Şimdi tamamı yirmi iken diğer öğrencinin alanlardan birini yirmi bulma ihtimali var mıdır? Tamamı yirmi iken şu üçgenlerden birinin yirmi gelme ihtimali var mı? Yok. Dolayısıyla eş üçgenlerin alanlarından biri yirmi olacak. Onu konduramıyorsun çünkü. on yerleşmiyor. E bura yirmi ise bura kaç olacak? yirmi. Demek ki deltoidin tamamı kırk. kırkın onunu diğer öğrenci bulmuştu zaten. O zaman boşluğa, diğer o boş üçgene kaç kalmış oldu? otuz kalmış oldu. Burada uzunluk eşitliğim var. Uzunlukları kullanmam gerektiği çok belli. Önce şuradan gidelim. Burası x artı dört ise burası x artı dört. Hmm. Şunları y y diyebiliriz. İstiyorsan diyelim. Ya da şuradan gidelim. Hadi y y diyelim. Hadi iki bilinmeyen kullanalım bu sefer. Çok benim tarzım değil ama. Şimdi çevreyi verdiği için uzunlukları harflendirdim ki çevreyi ben bir denklem içerisinde yazabileyim. Yazarsam iki tane y var artı iki tane x artı dört var. Eşittir otuz altı. Hmm. Şuradan iki x geldi. Şuradan iki y geldi. Şuradan da sekiz geldi. otuz altıdan sekiz çıkarttım. yirmi sekiz ikiye böl. X artı y on dört. Yani ben y gördüğüm yere on dört eksi x yazabiliyormuşum.
Şunlar y'ydi arkadaşlar. Y gördüğüm yere ben ne yazıyorum? on dört eksi x yazıyorum. Olay bitti diyebilirim. Şimdi şu üçgene dikkat. Buradaki dikliği benim kullanmam lazım. O dikliği de genelde neyle kullanırız? Bir doksan varsa, dik üçgen varsa neyle kullanırız? Hı? Pisagor'la. Kullanalım. Hop şöyle ok çıkartalım. X'in karesi artı şuradaki, hatta şöyle sarılarla göstereyim. Şu dik kenarların karesi, aha bunun karesi olacak. Tamam. X'in karesi artı on dört eksi x'in karesi eşittir x artı dördün karesi olmalı. Şimdi tabi burada özel üçgen gizli, ben biliyorum. Onu da şöyle yakala. Nasıl yakala? Şöyle yakala. Dikkat et, ben x yerine altı yazsam burası altı olur. <coughs> on dörtten altıyı çıkarttım, sekiz gelir. X yerine altı yazdım, burası on geldi. altı, sekiz, on üçgeni sağlatmış oldum. Buradan da x'in altı geldiğini yakalamış oluyoruz. Sayfa bitti. Diğer sayfada görüşürüz.